Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Bugün sizinle Minecraft Sade Survival oynuyoruz. Yanında yine Ulaş var, yazısız. Kaç obsidyenin var abi? Tamam, ben 6 tane kassam yeter. Kaç tane? 12. Tamam. Benim bir tane daha obsidian'a ihtiyacım var. Ulaş, sen bana tüm obsidianlarını at. Geldim. Önündeyim. Hadi at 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 at. 9. Hadi bak. Ben gidiyorum. Öl. Bana TP ol sonra. Ya Ulaş, itemların gitmiyor. Suya girsene. Ha tamam. Bence bu kadar maden yeter abi. Abi çok maden oldu. Hayır. Hayır yapma abi. Neydi? Hayır boş ver, lag yok şu anda. Logo slash kill yapsana, ben evin önündeyim. Sana diamond balta yapacağız, sen gidip jungle ağaçları kazacaksın. Ama sabah. Tamam, sen kendine diamond balta yap, git ağaç kaz. Nerede doğdun? O zaman bana TP at. Ha tamam, sen git kendine diamond balta yap.
Ne yapacaksın onlarla? Ulaş yapar mısın? Ben de enchanting table yapacağım abi. Hayır. Enchanting table için gidip sugar cane aramak var bir de. Ben gider ararım. Sen git diamond balta yap kendine. Ya boş ver, sen git diamond baltayla kaz şu ağaçları. Abi şehir yapacak. Ne yapacaksın? Ne yapacağım? Ha buldum sugar cane. Ne yaptın? Kürek mi? Ne yaptın söyle. Ya abi yapma şöyle. Boz abi dalga mı geçiyorsun? Hadi sen git şey yap. Ağaç kas. Ama önce bir sabah olsun. Ben de sen bir kill yapayım. Kill. Yatacağız oğlum. Hadi gel yatalım. Hadi gel. Ay, ayrı ayrı yatacağız. Git yat. Aferin. Hadi git çalış. Gereksiz ay. Ya Ulaş yapma şöyle. Git ağaç kaz. İki tane fazla obsidian bulmuşuz. Abi kasıyor abi. Yardım et abi. Şey sen videoda değilsin ya, internetten nasıl piston yapılır diye baksana. Ne? Hı hı. Ne? Sadece altta olacak oyun oğlum. Meşe odunuyla huş odunu kaz. Tamam mı?
Ya 4 dakika sonra video bitiyor zaten. Ben bakarım video bitince. Abi Creeper var, ben Creeper'ı hallediyorum. Lazım, ben de fazlasını. Abi 2 tane Creeper var lan burada. Piston yapılır. Piston yapılır. Yapışkan piston olmayacak, normal. Bakayım ne alacağım. Ha hatırladım tamam. Hatırladım abi, sakin abi, hatırladım abi. Evet. Senin hiç pişmiş demirin var mı? Tamam, o zaman demir pişireceğiz. Zaten pişirecektim de. Ne? Evet. Onun için sugarcane lazım. Otomatik sugarcane sistemi yapacağım. Otomatik sugarcane sistemi yapacağım. Müzik kutusu için diamond gerekiyor. Yapma. Abi yapma. Ha kendi diamond'ından yapıyorsan ilgilendirmiyor beni. Şey, sende kömür var mı? Versene, hepsini bana at. Oo, bayağı varmış. En kötü madene sadece kömür için gideriz bence. Ya artık madene gidersek kömür için gideriz diyor. İyi, aferin. Nereye koy abi? Üst kata koyarsın. Chest'e koy şimdilik. Tamam. Abi hayır ya. Burada kötü durdu. Evet. Sendeki kızıl taşları da koysana. Ben elmaslardan kendime item yapacağım.
Ben birazdan chestleri düzenleyeceğim. Tamam, ben birazdan chestleri düzenleyeceğim abi. Tamam, iyi. Demirin varsa demirlere de ekleyebilirsin. Tamam, ekle onlara dörder dörder. Hepsine dört tane ekle. Aa, biz ne yapalım şimdi?